Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da video izlerken e, yaptığımız şeylerin nedenlerini, yani nedenleri derken yapmamız gereken şeyleri göstereceğim. Ee, gerizekalıya bak, kaşara bak, kaşar, mal. Gerizekalıya bak ya, mal. Sen kimsin lan? Gerizekalı, mal. Tabii ki de bunları göndermeyeceğim. Öncelikle e, kötü söz söylemek yerine bazı videoları sevmiyorsanız izlememeniz gerekir. Ama istediğiniz videoyu izleyebilme hakkınız olduğu için ona bir şey diyemem ama sevmediğiniz e, YouTuber'ların video, videolarını izlemeyin ve ve ona abone olmayın. Bu izlenmelerden para kazanıyor yani. Siz de bunu biliyorsunuz.